Herkese merhaba. Bugün yine sizinle birlikteyiz ve avusturyahaber.com'dan derlediğimiz bazı güncel olayların biraz detaylarına gireceğiz.
Evet, yine ilginç başlıklar var elimizde.
Aynen öyle. Kaynaklarımızda böyle sıra dışı hırsızlıklar var, büyük acil durumlar, hatta toplumu ilgilendiren gerilimli olaylar da bulunuyor.
Hı hı.
Amacımız da hani sadece ne olmuş bitmiş değil de bu haberler bize ne anlatıyor, arkasında ne gibi dinamikler var onu biraz ortaya çıkarmak.
Tamamdır, bakalım neler varmış.
İlk olarak Viyana'dan başlayalım o zaman. Şık bir butik, 25 bin euro değerinde lüks bir çanta çalınmaya çalışılıyor.
Oo, ciddi bir rakam.
Evet ama işin ilginç yanı hırsızı polis değil askerler yakalıyor. Bu nasıl oluyor?
Evet, bu gerçekten dikkat çekici. Şöyle olmuş, 46 yaşında Sırp bir zanlı bu. Çantayı alıp kaçmaya çalışırken mağaza sahibine de şiddet uyguluyor.
Anladım.
Ama tam o sırada, şans eseri diyelim, yakında görevli iki asker durumu fark edip müdahale ediyor.
Vay canına, tamamen tesadüf yani.
Aynen. Hatta Savunma Bakanı bile bu askerlere özel olarak teşekkür etmiş, sivil cesaret örneği diye. Bu da olayın ne kadar hani sıra dışı olduğunu gösteriyor.
Tabii. Peki zanlının durumu ne?
Zanlı hakkında yağmaya teşebbüs suçlamasıyla soruşturma başlatılmış. Yani zor kullanarak hırsızlık girişimi. Bu gerçekten de sivil alanda beklenmedik aktörlerin nasıl rol oynayabildiğini gösteren ilginç bir örnek oldu.
Suç demişken Salzburg'dan gelen haber daha da nasıl desem tuhaf.
Evet, onu gördüm. Biraz film gibi gerçekten.
Değil mi? Hırsızlar boş bir eve giriyorlar, değerli eşyaları çalıyorlar ama sonra bir de günlerce o evde yaşıyorlar.
Aynen öyle. Bu olay özellikle boş bırakılan ikinci konutların ne kadar savunmasız olabileceğini çok net gösteriyor bence.
Ne zaman olmuş bu?
Haziran'ın ortasıyla sonu arası bir tarih aralığı verilmiş Altstadt bölgesinde. Bodrum penceresinden girmişler.
Peki nasıl anlaşılmış yaşadıkları?
Şöyle, hırsızlar evden ayrılırken kendi kişisel eşyalarını, işte kıyafet, çanta gibi şeyleri orada bırakmışlar. Bu da ne kadar rahat, fütursuzca hareket ettiklerini gösteriyor.
İnanılmaz yani resmen konaklamışlar.
Evet, bu tür vakalar mülk güvenliği konusundaki endişeleri daha da arttırıyor tabii. Henüz kimlikleri de belirlenememiş.
Çok garip. Viyana Seestadt'ta ise daha çok endişe verici bir durum var. Gençler arasında bir gasp olayı.
Hı hı.
Bir grup genç 14 yaşında bir çocuğa saldırmış, biber gazıyla tehdit edip 100 eurosunu çalmışlar.
Maalesef bu tür olaylar da yaşanıyor. Neyse ki polis hızlı müdahale etmiş sanırım.
Evet, 14, 15 ve 16 yaşlarında 3 Suriyeli genç yakalanmış hemen.
Ama işin bir de devamı var değil mi? Daha ciddi bir boyutu.
Aynen öyle. Yakalanan gençlerin yanında 20 yaşında başka bir Suriyeli daha varmış.
Evet.
Onun da daha önceden ciddi bir soygun suçundan arandığı ortaya çıkmış.
O durum orada karışmış o zaman.
Hem de nasıl?
Tutuklamaya çalışınca polise direnmiş, ölümle tehdit etmiş, hatta saldırmış. İki polis memuru yaralanmış bu arada.
Vahim bir durum.
Tabii bu kişiye şimdi devlete karşı direnme, ağır bedensel zarar verme gibi çok ciddi suçlamalar yöneltilmiş. Diğer üç genç hakkında da gasp soruşturması devam ediyor.
Bu olay tabii genç suçluluğunun bazen ne kadar tehlikeli boyutlara ulaşabildiğini gösteriyor maalesef.
Şiddet demişken bir de Tirol Zams'tan bir haber var. Orada da alkol işin içine girmiş.
Evet, klasik bir durum aslında. Ne olmuş orada?
Bir evde tartışma çıkmış, 35 yaşında bir Çek vatandaşıyla 43 yaşında bir Slovak vatandaşı arasında.
Sonra?
Tartışma büyümüş ve biri diğerini kırık bira şişesiyle yüzünden yaralamış.
Of, fena. Alkolün etkisi işte.
Polis raporu da onu söylüyor zaten. İki tarafta aşırı alkollüymüş.
Bu tür olaylarda alkolün gerilimi nasıl tırmandırdığını çok net görüyoruz maalesef.
Yaralı hastaneye kaldırılmıştır herhalde.
Evet, kaldırılmış, olay savcılığa bildirilecekmiş.
Anladım. Şiddet ve suç olaylarından sonra daha büyük çaplı bir olaya geçelim istersen.
Evet, Tirol Nussdorf Debant'ta bir geri dönüşüm tesisinde çıkan yangın var sırada. Ama öyle böyle bir yangın değil.
Evet, haberleri gördüm. Fotoğraflar falan bayağı korkutucuydu. Alevler, patlamalar.
Aynen, devasa patlamalar olmuş, gökyüzüne alev sütunları yükselmiş, etrafa şarapnel gibi parçalar saçılmış, hatta bu yüzden söndürme çalışmaları zaman zaman durmak zorunda kalmış.
Çok tehlikeli o zaman müdahale etmekte.
Öyle. Maalesef 5 itfaiyeci yaralanmış, araçlarda hasar oluşmuş. Durumun ciddiyetini zaten müdahale eden ekip sayısı da gösteriyor.
Kesinlikle. 200'den fazla personel, 13 farklı itfaiye birimi, hatta başka bölgelerden destek istenmiş. Elektrik hatlarına sıçramasın diye büyük çaba harcanmış.
Bir de sanırım sivil halk için uyarı yapıldı.
Evet, Avusturya'nın o AT Alert sistemiyle 7 yerleşim yerine uyarı gönderilmiş, pencereleri kapalı tutun, dışarı çıkmayın denmiş. Tren seferleri durmuş, kontrollü elektrik kesintileri yapılmış.
Bu olay, atık tesislerindeki yangın riskinin ne kadar büyük olduğunu ve bu tür endüstriyel kazaları kontrol altına almanın ne kadar zorlu olduğunu bir kez daha gösterdi aslında.
Gerçekten öyle. Şimdi biraz daha farklı bir konuya geçelim. Avusturya gündeminde bir de otoyol protestosu vardı.
Evet, A1 otoyolu üzerinde pankartlı bir eylem.
Korumasıdır gibi şeyler yazıyormuş.
Evet, kaynaklara göre Direkt Demokratisch diye bir grup yapmış bu eylemi. Burada şunu belirtmek lazım tabii, tarafsız aktarmak adına, eylem yasal olarak bildirilmiş.
Anladım, izinli yani.
Evet, polis de olayın sakin geçtiğini, kurallara uyulduğunu belirtmiş. Grubun sözcüsü de işte sığınmacılığın geçici olması gerektiğini, entegrasyon sorunlarını falan vurgulamış.
Ama mesajlar tartışmalı tabii.
Kesinlikle. Özellikle o remigrasyon terimi ve pankartlardaki genel mesajlar toplumun bir kesiminde ciddi endişe ve tepkiye yol açmış durumda.
Bu olayda Avusturya'daki göç, entegrasyon tartışmalarının ve bu konudaki kutuplaşmanın nasıl kamuya açık alanda kendine yer bulduğunu gösteren bir örnek aslında.
Anlıyorum. Son olarak iki tane daha kısa haberimiz var. Biri biraz trajikomik hatta. Kleinwalsertal'de bir binanın çatısındaki sistemden buhar çıkıyor.
Evet.
İnsanlar bunu yangın sanıyor ve tam 70 itfaiyeci olay yerine gidiyor. Ama meğer sadece buhar çıkıyormuş, yanlış alarm yani.
Olur böyle şeyler. Neyse ki gerçek bir yangın değilmiş.
Aynen. Diğeri de Tirol'de tatilden dönen Hollandalı bir çiftin arabası durup dururken alev almış. Teknik bir arıza muhtemelen.
Onlar bir şey olmamış ama, değil mi?
Yok, neyse ki bu iki olayda da kimse zarar görmemiş, sadece maddi hasar.
Anladım.
Evet, yani baktığımızda gerçekten kısa bir sürede çok farklı olaylar yaşanmış Avusturya'da. İşte lüks hırsızlık, trajik yangınlar, toplumsal mesajlı protestolar, talihsiz kazalar, bütün bunlar size ne düşündürüyor şöyle bir genel bakınca?
Şunu düşündürüyor belki de, hani sıradan gibi görünen günler aslında ne kadar farklı riskleri, acil durumları, güvenlik endişelerini, hatta daha geniş toplumsal tartışmaları içinde barındırabiliyor. Yani hayatın akışı ne kadar kırılgan aslında.
Doğru.
Bir de tabii acil durum ekiplerinin, yani itfaiyenin, polisin, hatta bu örnekte gördüğümüz gibi askerlerin bile ne kadar geniş bir yelpazede, ne kadar öngörülemez olaylara anında müdahale etmek zorunda kaldığı gerçeği var. Bu da önemli.
Kesinlikle.
Üzerine belki biraz daha kafa yormaya değer bir nokta da şu olabilir. Bu olaylar birbirinden çok bağımsız gibi duruyor, değil mi? Hani planlı bir protestoyla aniden çıkan bir yangın veya işte bir gasp olayı.
Evet, alakasız gibi.
Ama belki de bu zıtlıklar, bu farklı olayların bir aradalığı modern toplumun o karmaşıklığını ve öngörülemezliğini yansıtıyor. Yani her an her şeyin olabileceği bir yapıda yaşadığımızı hatırlatıyor bize.
Çok doğru bir nokta. Üzerine düşünülecek çok şey var gerçekten.
Kesinlikle.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar hatırlatalım, bu konuştuğumuz tüm haberlerin detayları ve daha fazlası için avusturyahaber.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.